Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında yüz elli altıncı videoya geldik. Sayfa üç yüz elli yediden devam ediyoruz. Karışım problemleriyle ilgili bazı birkaç küçük piyo, e, tüyolar var. Böyle püf noktalar var. Onlar hakkında birazcık konuşalım. O yüzden bu videoyu burada, e, daha doğrusu bu sayfayı burada bu şekilde çözeceğiz. Püf noktalar var. Mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi gençler bakın birinci durumu, yani bakın karışıma su ya da saf madde ekleme durumlarımız var. Yani tuzlu su karışımına tuz da ekleyebilirsin ekstradan, su da ekleyebilirsin ekstradan. Bunlara bakacağız. Mesela su ekleme. Su eklersen tuzun sabit kalır, suyun miktarı artar. E, tabii ki karışımın miktarı da artar eklediğin su kadar. Saf madde ekleme, yani tuz eklediğin zaman yine ne oluyor? Bakın bu sefer tuz artıyor, su sabit kalıyor ama karışım eklediğin tuz kadar artıyor. Bunlara bu şekilde dikkat ederek bakabiliriz. Mesela şeker oranı yüzde kırk olan yüz yirmi gram şeker su karışımı. E gençler o zaman yüz yirmi çarpı kırk bölü yüz yaparsam ne geliyor? kırk sekiz. Demek ki birinci karışımda normalde kırk sekiz gram şeker varmış. Okey miyiz? Evet. kırk gram su ekleniyor diyor. E gençler kırk sekiz gram şekerim o zaman değişir mi? Değişmez. Yeni karışımda hala kırk sekiz gram şeker var mı? Var. Hocam kırk gram su eklenmiş. Yani hiç buradan yüz yirmiden kırk sekiz çıkartmakla uğraşmayın. Gerek yok. Çünkü ne kadar su olursa olsun ekstradan eklediğim zaman totalde yeni karışımım ne oldu? yüz yirmi idi. kırk gram su ekledim. yüz altmışlık bir neyim oldu? Yeni bir karışımım, yeni karışımımın ağırlığı oldu. E bunun kırk sekiz gramı hala şeker. Değişen bir şey olmadı. Artık hocam kırk sekiz bölü yüz altmış yapabilirim. Yüzdesini bulmak için yüzle çarparım hemen. Şurası şurayı götürdü. kırk sekiz on altıya böldüğümde üç. Demek ki burası otuzsa yeni karışımımın şeker yüzdesi yüzde otuz oluyor. O zaman gençler şöyle bir mantık yürütmenizi istiyorum. Bakın şeker oranım yüzde kırktı. Su eklediğim zaman oranım neye düştü? yüzde otuza düştü. O zaman e, hangi maddenin karşısını ekliyorsan ne oluyor? O oran düşecek. Mesela buna şeker ekleseydim de su oranım düşecekti. Ne olacaktı? Şeker oranım yükselecekti. Böyle mantıklar da kurabilirsiniz kendi kendinize. Hemen yan tarafa bir geçelim. Şimdi karışımdan madde buharlaştırma. Madde buharlaştırma ne oluyor? Gençler sonuçta şekerli su, tuzlu su, alkollü su. E, alkol de buharlaşmıyor herhalde. Onu bilmiyorum şu an tam. Ama şekerli su, yani böyle kafa karıştıracak şeyleri zaten direkt sormazlar. Sorarlarsa da size yazarlar. Derler ki alkol buharlaşmaz veya alkol de suyla aynı oranda buharlaşır gibi şeyler söyleyebilirler. Onu tam bilmiyorum. Hani şeyin ne olduğunu, alkolün ne olduğunu. Ama e, sana mesela tuz veya su derse, pardon tuz veya şeker derse tuz ve şekerler buharlaşmaz. Sadece su buharlaşır. Su eklediğim gibi suyu çıkartacağım. Mesela diyelim ki yüzde altmışlık bir ya da yüzde otuzluk olsun, tamam mı? otuz gram şekerim var.
Ve yetmiş gram suyum var. Bu yüzde otuzluk bir şeker karışımı değil mi? E, gençler buradan eğer siz elli gram su buharlaştırırsanız artık yirmi gram su kalıyor ya. otuz gram şeker, yirmi gram su var. Totalde elli gram olduğu için bakın yüzde altmışa çıktı şeker oranı. Tamam mı? Bunu bu şekilde düşüneceksiniz. Formül olayına girmiyorum. Şeker oranı yüzde kırk olan yüz yirmi gram şeker su karışımından. Gençler hemen yüz yirmi çarpı kırk bölü yüz yaparsam ne oldu? kırk sekiz gramlık şekerim varmış bunun içinde. kırk sekiz gram. E yirmi dört gram su buharlaştırmışım. yirmi dört gram su buharlaştırmam benim şekerimi değiştirir mi? Değiştirmez. Hala kırk sekiz gram şeker var içinde ve yeni karışımda artık yüz yirmi gramdı. yirmi dört gramı puf uçtu gitti. Ne olacak o zaman? Çıkarttığım zaman doksan altı gram oldu mu? Tüm ağırlığım. Bakın suya girmedim bile. Direkt tüm ağırlığım üzerinden yaptım. E hocam kırk sekiz gram bölü doksan altı gram derim. O da bir bölü iki. Yani yeni oranı, oranım yüzde elli olacakmış dedim. Bu şekilde yapıyorum bu soruları. Şimdi gençler alttaki soruları size ödev olarak bırakıyorum. Mutlaka yapıyorsunuz. Yapamadığınız sorular olursa da orijinalin uygulama çözümlerinden soruların cevaplarına bakabilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.